Bir devlet memuru ve altı yüz elli yediye tabi bir yemin var ve o yemini de imamlar da ediyor. Peki bu yeminin dindeki, e, İslam'daki yeri nedir?
Yoktur böyle bir yemin İslam'da. Şimdi Kemalizme bağlılık yemini olur mu?
Peki bu imamın arkasında namaz kılındığı zaman e, nasıl bir durum çıkar ortaya?
Şimdi tabii bu çok enteresan. Milletvekilleri için de bu yemin var. Şimdi yarın Allah nasip ederse mesela bir hafta on gün sonra eğer kazanırsak biz de gideceğiz, biz de yemin edeceğiz. O yemini etmek de kalben caiz değil. Kalben inanarak o yemini edersen caiz değil. Bana göre caiz değil, İslam'a göre.
Milletvekilleri içinde. Evet.
Milletvekilleri içinde. Ama zorla, icbarla veyahut da mecbur kalarak bir yemin içindeyse bunun kefareti var.
Evet. Aynısı imamlar için de geçerli tabii.
Aynısı yani bana göre imamlar için de geçerlidir. Fakat o yemini koyanlar zalimdir.
Kenan Evren döneminde konuldu.
Zalimdir. Yani bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde içilen yemin içinde bu geçerlidir. İmamların işte içtiği söylenen veya imzaladığı söylenilen o yemin içinde geçerlidir. Bunları koyanlar zalimlerdir. Zalimlerdir. Yani sizden zorla Kemalizme biat istiyorlarsa bu caiz değildir.
Evet.
Bu kadar açık. Ama biz bütün imamlar bunu işte yemin etti, bütün hepsi aynıdır diyemeyiz. Çünkü bu bir ara devlet memurluğunda da vardı. İnsanlar mecbur kalıyordu. Maslahatı icabı, geçimi icabı veya şartlar icabı. Bizim söylediğimiz kalben, kalben inanarak, gönül hoşluğuyla kabul ederse caiz değildir. Benim fikrime göre.
Evet. Evet. Ee, çok soru var. Yani yetişemiyorum, bakamıyorum. Çok fazla soru var.
Yetişebildiğimizi cevaplayalım.
Ee, biz biraz daha gerilere inelim. Hatta çok gerilere inelim. Ee, bir arkadaş sormuş. Kürtlerin ve Türklerin İslam öncesindeki e, dinleri neydi diye.
Şimdi tevhidi dinler Hazreti Adem'le birlikte başladı. İlk insanla beraber. Yani uzun uzadıya bunu anlatacak halimiz yok. Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Fahri Kainat Efendimizle devam eden bir tevhid ırmağıdır bu. Tabi dönem dönem bu dinler tahrif oldu, bozuldu.
Evet.
İslam öncesinde de yine böyle bir tahrif dönemi vardı. Yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelmeden önce Arapların dini putperestlikti, büyük bir kısmının. Yani Mekke müşriklerinin dini, inandıkları putperestlikti.
Evet.
Bazı Araplar Hristiyandı. Mesela Suriye'de, Irak'ta Lahmiler, Gassaniler, bunlar Hristiyandılar.
Evet.
Kürtler Zerdüşt'tü o dönemde. Türkler de şamandı biliyorsunuz. Totemlere tapıyordular. Şamanist. Türkler.
Evet.
Orta Asya'da. İslam'la tanışanlar bu eski inançlarını bıraktılar. Gittiler. Şimdi Türk milliyetçilerinin içinde de, bazı Kürt ulusalcılarının içinde de, Arap ulusalcılarının içinde de İslamiyet'i kabul etmeyenler arasında bu eski dinlerini tekrar yaşatmak isteyenler var.
Yani Arapların içinde de var. Mesela Baas Partisi.
Evet. Evet.
Baas Partisi bu. Yani İslam öncesi döneme daha kutsiyet izafe eden Arapların bir Arap ulusçu milliyetçi partisi. Kemalizm böyle. Yani İslam'dan pek hoşlanmaz Kemalizm. Daha eski işte Etiler, Hititler, hep bunların isimleri geldi. Mesela Sümerbank, Sümerler. Yani İslam öncesi dönemlere atıfta bulundu. Kürt ulusalcılarının da içinde bir grup veya bazı kesimler Zerdüştlüğe, eski döneme öykünebilirler.
Evet.
Ama Kürt halkının da, Türk halkının da, Arapların da kahir ekseriyeti bugün samimi Müslümanlardır. Yani bunda bir şek şüphe var mı? Şimdi Türkler şamanisttir diyebilir miyiz şu an? Veya işte Araplar putperesttir diyebilir miyiz?
Hayır.
Kürtler de böyle. Kürtlere Zerdüşt dediğin vakit bu da bir hakaret. Ama dediğim gibi bakın tekrar söylüyorum, yani konuşmalarım net anlaşılsın diye, Türk aydınlarının içinde de, Kürt aydınlarının içinde de, Arap aydınlarının içinde de İslam öncesi dönemi isteyen, İslam'a tavır koyan, Müslümanlığı sevmeyen, istemeyen insanlar var.
Her dönem her toplumda olduğu kadar.
Her dönem var.
Evet.
Ama bugün Kürtlerin de elhamdülillah büyük bir kısmı, büyük bir ekseriyeti samimi Müslümandırlar, dindardırlar.
Peki efendim, Kürt İslam sentezi diye bir şey olabilir mi?
Kürt İslam sentezi de, Türk İslam sentezi de yanlıştır. Yani bunu da çok yanlış kullanıyorlar. Kürt İslam sentezi olmaz. Nasıl ki Türk İslam sentezi de olmazsa, Türk Müslümanlar olabilir, Kürt Müslümanlar olabilir, Arap Müslümanlar olabilir. Ama sentez dediğiniz vakit, o sizin eski kültürünüzle, eski inanışlarınızla İslam'ı harmanlamak demektir ki o yanlıştır, haramdır.
Evet.
Zaten bugün Türkiye'nin başına ne geldiyse Türk İslamcılıktan geldi. Türk milliyetçiliği, vatan, bayrak, İstiklal Marşı, devlet, asker, kutsal, peygamber ocağı karıştırdılar. Maraş, Konya, Erzurum, Gümüşhane, Bayburt, Yozgat, Çankırı, Çorum'da böyle bir abuk subuk bir din anlayışı çıktı ortaya. Kayseri, abuk subuk. İşte Türk İslamcı dediğimiz o. Yani ümmet anlayışı değil, ümmet anlayışı enternasyonalisttir.
Evet.
Daha kuşatıcıdır. Hem bütün Müslümanları kardeşi olarak görür. Yani ümmetçilik Müslüman olmayanların da hakkını tanır. Hristiyanların, Yahudilerin, putperestlerin hepsinin belli bir hakkı ne varsa bu haklarını tanır. Yani ümmetçiliğin şeyi bu.
Evet.
Hatta İran fethedildiği vakit mesela o dönemdeki Müslüman olmayan Hindistan'da, Pakistan'da, tabi Pakistan yoktu o zaman yani Hindistan, komple Hindistan. Hindistan'da, İran'da, Afganistan'da bütün bu inançlara müdahale etmediler. Kimseyi zorla öldürmediler. Kimseyi kılıçtan geçirmediler. Ümmetçilik böyle geniş bir anlayıştır. Fakat Türkiye'deki Türk İslamcılık milliyetçilikle, ırkçılıkla dini motifleri birbirine karıştıran zehirli bir terkiptir. Şimdi Kürt İslam, Kürt İslam olur mu?
Evet.
Ama Müslüman Kürt olur. Yani adam Kürt olur, bir de Müslüman olur.
Evet.
Said Nursi milliyetçiliği ikiye ayırıyor. En fazla kafaları karıştıran ve istismar edilen bir diğer mevzu da bu milliyetçilik meselesidir. Şimdi ben Kürdüm diyorsun, yok sen ırkçılık yaptın, sen İslam'dan çıktın. Ya kardeşim senin beynin bu kadar boş mu? Ya beyin yok mu sende? Hele bir dinle. Said Nursi ne diyor? Diyor ki milliyetçilik, yani fikri milliyet iki türlüdür. Müsbet milliyetçilik, menfi milliyetçilik. Menfi milliyetçilik dediği ırkçılıktır.
Evet.
Yani sen desen ki dünyanın en iyi halkı Kürtlerdir. Bütün dünyayı Kürtler yönetsin. Herkes Kürtlerin kölesi olsun. Kürt'ten başkası yaşamasın. Ne mutlu Kürdüm diyene. Bir Kürt dünyaya bedeldir desen bu ırkçılıktır.
Evet.
Bu Allah'ın lanetlediği bir şeydir yani. Ama sen desen ki ben Kürdüm, Türk'üm, Boşnağım, ben dilimi konuşayım, ben kültürümü yaşatayım, ben ana dilimle eğitim yapayım, bu müsbet milliyetçiliktir ve halaldır. Bunu savunmayanın da şerefi ve gayreti, bizim Kürtlerin tabiriyle gayreti yoktur. Kendi hakkını savunmazsa. İşte Said Nursi hayatı boyunca Kürt milletinin de bu meşru haklarını savundu. Yani ana dille Kürtçe eğitimi savundu. Gitti Sultan Abdülhamit'e dedi ki ben Van'da üniversite açacağım.
Evet. Evet.
Arabi vacip, Türkî lazım, Kürdi caiz dedi. O Van'daki üniversitede ders verecek öğrencilerin mutlaka Kürtçe bilmeleri lazım dedi. Ne yaptılar?
Evet.
Tımarhaneye attılar. Aynen Tayyip Erdoğan gibi o zaman da Sultan Abdülhamit sözde İslamcı bir siyaset izliyordu herkesi kullanarak. Kalktı Müslüman, dindar, müttaki Said-i Nursi, Said-i Kürdi tımarhaneye attırdı. Ya demek ki bir milletin kendi hakkını istemesi en tabii hakkı, kendi hakkını istemezse, şerefinin ve namusunun peşinde koşmazsa şerefsizdir o insan. Ama ben kendi hakkımı aldıktan sonra senin hakkına göz dikersen, sana ağalık yapmaya kalkarsam o işte ırkçılıktır. O Bediüzzaman'ın unsuriyetperverlik dediği ırkçılık, Batılıların nasyonalizm dediği şeydir. O haramdır.
Evet.
Şimdi Kürtler ne istiyor? Kürtler kendi hakkını istiyor. Ben Kürtçe okul istiyorum diyorsun. Diyor ki sen bölücüsün. E ben kurye kereye hele bir dinle bir sefer yani.
Evet.
Bir dinle yani, hele bir oku, eğer sen Müslümansan aç bir oku ya. Hele bir bak bakalım doğru nedir, yanlış nedir? Tabi adamların hepsinin aklı bir fındık kadar. Diyor aklı sıvık, bari gram. Yani böyle Boş bir akıl, sivik bir akıl ama ağır bir yük. Kaldıramıyor.
Evet.
Başbakan da bu işleri bu kadar yanlış kullanıyor. Ya bilmeden kullanıyor, cehalet, korkunç bir cehalet. Ya sen Müslümansın şimdi, Kürtçe ana dili eğitim ülkeyi böler. Nasıl dersin ya? Allah'tan korkmaz mısın? Sen Said-i Nursi'den daha mı iyi biliyorsun? yüz dört sene evvel Said-i Nursi Kürtçe ana dili eğitimi savundu. yüz dört sene evvel.
Peki ne oldu da efendim şimdi son dönemlerde aslında bu Kürtlerin dini veya e, Müslümanlığı üzerinde siyaset yapılma ya da daha çok gündeme gel, gelmeye başladı. Ne oldu?